Çünkü bu yolla yedi bin beş yüz liranın altında maaş alan yaklaşık dokuz milyon emekliye zam yapılırken geri kalan emekli bu zamdan yararlanamamıştı. Şimdi ise yedi bin beş yüz bir liradan başlamak üzere üst grupta maaş alanlara doğru azalan bir kademeli zam gündeme geleceği konuşuluyor. Örneğin, maaşı yedi bin beş yüz lira ila on bin lira arasında olanlara yüzde elli zam, on bin lira ila on beş bin lira arasındaki olanlara yüzde kırk zam, on beş bin lira ila yirmi bin lira arasında olanlara yüzde otuz zam ve son olarak yirmi bir bin lira ve üzerine de yüzde yirmi beş zam gibi bir merdiven sistemi oluşturulacak. Tabi net rakamlar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çalışmalarından sonra ortaya çıkacak. Doğrudan yedi milyondan fazla çalışanı, dolaylı olarak ise tüm vatandaşları ilgilendiren yeni asgari ücret rakamı ile ilgili süreç on üç Haziran'da başladı. C N N Türk'te Hande Fırat ile Gece Görüşü programında asgari ücrete ara zam ne kadar olacak sorusunu değerlendiren Milliyet Gazetesi yazarı Zafer Şahin şöyle konuştu, yarın Bakanlar Kurulu toplanıyor. Rakamlar oraya iletilecek. Bayramdan önce yeni asgari ücret ilan edilecek. Bu aslında bir ara zam. yüzde otuz olmuştu geçtiğimiz sene. Bu yılda o makası şöyle tarif ediyorlar. Alt sınır yüzde yirmi, üst sınır yüzde otuz olur gibi düşünülüyor. Eğer yüzde yirmi olursa on bin iki yüz sekiz lira oluyor. Ara zam yüzde yirmi beş olursa on bin altı yüz otuz üç lira oluyor.